İmam Şafii Hazretleri Harun Reşit'le sohbetteler. Harun Reşit, Abbasilerin kanunisi, halife, ayrıca zamanda sultan. Çok büyük bir Abbasi döneminin en parlak dönemi. Bizdeki kanuni neyse Abbasilerde Harun Reşit odur. Güzel bir adeti varmış. Alimlerle sohbeti severmiş. İmam Şafii Hazretlerini saraya davet ediyor. Sarayda karşılıklı halife, hükümdarla alim sohbetteler.
Ne güzel bir tablo.
Evet. İşte sohbet esnasında nasıl oluyorsa bir sinek Harun Reşit'in alnına konuveriyor. Kovuyor onu. E bir daha konuyor. Kovuyor bir daha. Aciz kalıyor. Ya, ya imam diyor İmam Şafii. Allah bunları neye yarattı? Bu sinekler ne işe yarıyor Allah aşkına? Deyince Hazreti İmam'dan tokat gibi cevap. Mağrur hükümdarları zelil etmek içindir sultanım. Der demez buz gibi bir hava esiyor oradakiler. Herkes nefesini tutuyor. Kelle gidebilir. Harun Reşit sen ne demek istiyorsun? Deyince sultanım diyor, hiddetlenmeyin. Emrinizde nice pehlivanlar, nice komutanlar var. Hiçbirisi izniniz olmadan değil ayağını, parmağını bile getirip sizin alnınıza dokunduramazlar. Ama Allah isterse en aciz bir mahlukunu altı ayakla alnınızda gezdirir. Bunu söyleyince Harun Reşit secdeye kapanmıştır. Allah'ın kudretine karşı.